Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fen bilimleri dersinizden birinci dönemin birinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Ben sorularımı şıklı olarak hazırlamıştım. Öğretmeniniz belki klasik sorabilir ama önemli değil. Bizim buradaki amacımız yazılıya hazırlanmak, konuları tekrar etmek, hatırlamak. Şıklı da olsa, klasik de olsa zaten konuyu öğrenince cevabı yapabilirsiniz. İsterseniz birinci sorudan hemen başlayalım. Aşağıdaki şekilde dünyanın ve ayın konumları verilmiştir. Daha doğrusu yandaki yazacaktım. Yanlış yazmışım. Neyse önemli değil. Yandaki şekilde yani. Ay kaç numaralı konumda olursa ay tutulması gerçekleşir. Şimdi güneş, ay ve dünyanın aynı doğrultuda olmaları gerekiyor ve ayın dünyanın gölgesinde kalması gerekiyor. O yüzden burada cevabımız bir numara olacak. Yani buradan gelen güneş ışınları dünyanın gölgesi olacak tabii ki. Ay'a ulaşamayacak ve ay tutulması gerçekleşecek. O yüzden burada D şıkkını işaretliyoruz ve ikinci soruya bakıyoruz. İskelete bağlı çizgili kaslarımız ile düz kaslarımızın özellikleri ile ilgili olarak aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi çizgili kaslar, örneğin kollarımızdaki kaslar, bunlar zamanla yorulur ve istemli olarak çalışırlar. Yani A şıkkındaki gibi doğru. Dilde de bulunur, doğru. Hızlı kasılırlar, bu da doğru. Ama C şıkkında hiç yorulmaz diyor. Bu yanlış. Çünkü çizgili kaslar yorulabilir yani. Gelelim düz kaslara. Düz kaslarda iç organlarımız da var ve istemsiz çalışırlar. Yani bizim irademizde değil. Onlar biz doğduktan sonra ölene kadar çalışırlar. Midede bulunur, evet doğru. Yavaş kasılırlar, evet doğru. Zamanla yorulur kısmı yanlış. Çünkü yorulmadan ömür boyunca çalışırlar. Yani biz burada C şıkkını işaretleyeceğiz. C şıkkındaki ifadeler yanlış. Biz de yanlış arıyorduk zaten. Gelelim üçüncü soruya. K, L, M, N gezegenlerinin güneşe olan uzaklıkları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Şuradaki grafik. K gezegeninin Mars olduğu bilindiğine göre bu gezegenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi grafiği bir yorumlayalım. Bakın K gezegeni Mars ise diğerlerinin uzaklıkları daha az. O zaman Güneş'e daha yakın gezegenler. Yani L gezegeni Dünya, yani şuradan başlayalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Mars en uzak yani bunların içerisinde. O zaman bunların Güneş'e daha yakın olması gerekiyor. N gezegenin Merkür'dür. Bu doğru bir ifade. Yani Güneş'e en yakın gezegen, uzaklığı en az olan. Dünya L harfiyle gösterilmiştir. Doğru. L harfi Satürn'dür diyor. Yanlış. Zaten şu şıkla şu şık birbirinin, e, birbirinin tersi yani. O yüzden cevap C şıkkı. Çünkü L harfi Satürn olamaz. Satürn Mars'tan daha uzakta çünkü.
M gezegeni Venüs'tür. Bu da doğru. Ve dördüncü sorumuza bakalım. Proteinlerin kimyasal sindirimi yukarıda verilenlerin hangisi ya da hangilerinde gerçekleşir diyor. Şimdi ağızda fiziksel sindirim oluyor. Aslında biraz kimyasal sindirim de var. Yani tükrük bezleriyle, ama genel olarak biz ağızda ne diyoruz? Fiziksel sindirim var diyoruz. Midede ve ince bağırsakta ise kimyasal sindirim var. O yüzden bizim burada işaretlememiz gereken iki ve üçüncü şıklar olacak. Yani iki ve üç numara olacak. Cevabımız da B şıkkı olacak. Bazen öğrenciler diyorlar ki öğretmenim ağızda da biraz kimyasal sindirim var. Evet doğru, tükrük bezleriyle biraz var. Ama genel olarak ne diyoruz? Fiziksel sindirim diyoruz. Yani besinleri ağzımıza atıyoruz ve parçalıyoruz dişlerimizde. Esas kimyasal sindirim içeride, aşağıda başlıyor yani. O yüzden biz burada iki ve üçü işaretliyoruz. Şimdi beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki şemada hep aşağıda yazmışım. Hep de yana koydum. Yani aslında resimler aşağıdaydı da ben sonradan hani sığsın diye onu aldım yan tarafa koydum. O yüzden böyle oldu. Neyse önemli değil. Yani buradaki şemada soru işaretiyle gösterilen yerlere Uranüs'ün özellikleri yazılacaktır. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisinin şemaya yazılması yanlış olur diyor. A. Güneşe uzaklık açısından yedinci gezegendir. Doğru. Güneş etrafında yörüngesinde yuvarlanan bir varil gibi yan yatmış olarak döner. Bu da doğru. Güneş sisteminin üçüncü büyük gezegenidir. Doğru. Güneş sisteminin en fazla uyduya sahip olan gezegenidir diyor. İşte bu yanlış. Çünkü en fazla uyduya sahip olan gezegen Jüpiter. altmıştan fazla uydusu var. Uranüs'ün de uyduları var ama en fazla değil, az yani. altı. Sindirim sistemindeki bazı organlar ve görevleri karışık olarak tabloda verilmiştir. Organlar görevleriyle aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Şimdi karaciğer safra salgısını üreten organ, yani bir B olacak. İnce bağırsak yağların kimyasal sindirimi burada başlar diyor. İşte bu buraya eşleşiyor. Kalın bağırsak besinlerin içerisinde kalan su ve mineraller burada emilir. Evet, doğru cevap B şıkkı olacak. Doğru eşleştirme B şıkkını işaretledik. Sıra geldi yedinci soruya. Gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları onları birbirinden ayırt etmemizi kolaylaştırır. Buna göre güneşe olan uzaklıkları x büyüktür y büyüktür z, yani x daha uzak, y biraz daha yakın, z daha yakın şeklinde olduğu bilinen gezegenlerin isimleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Ben şimdi bütün şıkları okumayacağım. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Doğru cevap A şıkkı olacak. Çünkü buradaki sıralamada Jüpiter daha uzakta, Mars biraz daha yakın, Dünya daha yakın. Yani bu içerisi, bu üçü içerisinde. Ama diğer şıklarda böyle bir durum söz konusu değil. Diğer şıklar biraz karışık olmuş. Yani bizim sıralamamız e, buradaki gezegenler arasında sıraladığımızda Jüpiter en uzak, Mars biraz daha yakın, Dünya biraz daha yakın.
sekiz. Aşağıdaki şekilde numaralandırılmış kas çeşitleri hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiştir diyor. Şimdi burada birinci resimde bakın kalp kası. Şimdi kalp kası çizgili kasa benzese de yapı olarak ama düz kaslar gibi hareket ediyor. Yani istemsiz çalışıyor. Ve sürekli çalışıyor. Ömür boyunca çalışıyor. Ve kalp kası kendine özel bir kas. O yüzden onu ayrıca kalp kası olarak söylüyoruz. Burada kolumuzda çizgili kas var. Burada da düz kas var. Cevaplara baktığımda kalp kası çizgili ve düz kas, yani cevap D şıkkı oluyor. İşaretliyoruz. Geldik dokuza. Yukarıdaki şekilde sindirim sistemini oluşturan yapı ve organlar verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi numaralandırılmış yapı ve organlardan herhangi birinin özelliği değildir diyor. A. Tüm besinlerin fiziksel sindirimi burada başlar. Evet, burada ağız gösterilmiş. Parçalanmış besinlerin içinde kalan su ve mineraller burada emilir. Evet, kalın bağırsak gösterilmiş bakın. Besinlerin kimyasal sindiriminin tamamlandığı yerdir diyor. İnce bağırsak olacak ama ince bağırsak gösterilmemiş. O zaman biz bunu işaretleyeceğiz. Proteinlerin kimyasal sindirimi burada başlar. Evet, burada bakın mide gösterilmiş. Yani bizim C şıkkını işaretlememiz lazım. Çünkü buradaki görev ince bağırsağın görevi, o da burada gösterilmemiş. Biz de bunu arıyorduk. Devam edelim onuncu soruya. Burada boşluklar var. Güneş tutulması. Neyse önce soruyu okuyalım, sonra onları dolduralım. Yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki sözcüklerden hangileri yazılmalıdır? Güneş tutulması ay nokta nokta evresindeyken gerçekleşir. O da yeni ay olacak. Bakın B olabilir, burası olabilir. Bunlar olamaz. Dolunay olduğunda ay tutulması gerçekleşiyor. Yani A ile C elendi. Devam edelim. Ay tutulması gerçekleşmesi için dünya, ay ve güneşin nokta nokta doğrultuda konumlanmaları gerekir. Aynı doğrultuda. Bakın burası da yanlış olmuş. Aynı doğrultuda olmaları lazım. Yani cevap B şıkkı oldu. Ama diğerini de okuyalım. Nokta nokta tutulması esnasında ay dünya ile güneş arasındadır. O da güneş tutulması esnasında ay araya girdiği için güneş ışınları belli bölgede, dünyanın belli bir bölgesinde görülemiyor ve güneş tutulması oluyor. O yüzden burada cevap B şıkkı oluyor. on bir. Mide ve kalp organlarına ait kas türlerini K ve L ile gösteren Fadime bu kas türleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisini söyleyebilir diyor. Şimdi K kası çabuk yorulur demiş. Bu yanlış değil mi? Yorulmaz. Ömür boyunca çalışıyor. L kası çizgili yapıda değildir demiş. Evet, L kasını ne demiştik az önce? Kalp kası. Kalp kası yapı olarak çizgili gibi görünse de düz kaslar gibi hareket ettiği için ona özel bir isim verilmiş. Yani çizgili kas denmemiş, kalp kası denmiş. O yüzden B şıkkını söyleyebilir. Biz bunu işaretleyelim. Diğerlerini de görelim ama K kası aynı zamanda iskelet ve kemiklerin etrafında bulunur diyor. Bu yanlış. Çünkü K kası düz kas. İskelet ve kemiklerin etrafında çizgili kaslar var.
L kası hızlı çalışır, çabuk yorulur. L kası yorulmuyor ki, ömür boyunca çalışıyor. Bu da yanlış. Yani B şıkkını söyleyebilir. Buradakiler, diğer şıklar zaten yanlıştı. Devam edelim on ikinci soruya. Güneş ve ay tutulmaları olaylarında pek çok durum gözlemlenir. Buna göre yıldız ile belirtilen durum için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi yıldız ile belirtilen durum ikisinde de ortak olan yer. Hem güneş tutulmasında hem de ay tutulmasında. Nerede bu? Arayalım bakalım. Dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir diyor. Bu güneş tutulmasına ait bir özellik. Ay tutulmasına ait değil. Ay, ay tutulması çok geniş alanlarda gözlemleniyor. Dünya, güneş ve ay aynı doğrultuya geldiklerinde gerçekleşir. İşte bu her ikisine ait bir özellik. Yani biz burada B şıkkını işaretlemeliyiz. Çünkü yıldız ile belirtilen yer ikisine de aynı olan şey. Aynı olan ifade yani. C'ye bakalım. Uzun süre gözlenir ve çıplak gözle izlenebilir diyor. Bu sadece ay tutulması. Güneş tutulması çıplak gözle izlenemez. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Bu da yine ay tutulmasına ait bir özellik. Güneş tutulmasında böyle olmuyor. Cevabı işaretledik B şıkkını. on üç. Güneş tutulması ile ilgili ayın yeni ay evresinde meydana gelir. Dünyanın farklı bölgelerinde her ay bir defa gözlenir. Dünyanın gündüz yaşanabilen sürelerinde gözlenebilir. İfadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? Şimdi burada bir ve üç doğru. İkinci ifade yanlış çünkü her ay gözlemlenmiyor. O yüzden biz bir ve üçü yani C şıkkını işaretliyoruz. Ve on dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda vücudumuzdaki bölümler ve bölümlerdeki eklem çeşitleri eşleştirilmiştir. Buna göre hangi seçenekteki eşleştirme yanlıştır diyor. Şimdi omurga yarı oynar eklem doğru. Kafatası oynamaz eklemler doğru. Bacaklar oynar eklemler doğru. Parmaklar oynamaz eklem olmadı. İşte bu yanlış. Parmaklar oynar eklemlerdi çünkü. Cevap D şıkkı. on beş. Yandaki hangi öğrencinin hazırladığı poster ay tutulması için örnek olamaz diyor. Şimdi sırayla bakalım. Nurcan. Evet olabilir. Çünkü bakın güneş ışınları şöyle aynı doğrultuda gelmiş. Yani her üçü de ve ay gölgede kalmış. Bu olabilir. Anıl'a bakalım. Yine güneş ışınları şöyle çizeyim. Bakın yine aynı doğrultudalar ve ay dünyanın gölgesinde kalmış. Tuğba'ya bakalım. Tuğba'da da yine aynı doğrultuda duruyorlar ve şöyle gösterdiğim zaman ay dünyanın gölgesinde kalıyor. Demek ki Enes'inki yanlış. İşaretleyelim. Neden yanlış? Bakın güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda değil. Ay farklı bir yerde. O zaman burada ay tutulması olmaz. Bu da doğru bir örnek olmamış yani. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.